Genç kızlar merhaba, siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Bir binaya çalışın. Ben Varto Meslek Yüksekokulu'nun Vartolu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Öylesine güzel bir eseri ilçemize, ilimize kazandırdıkları için Sayın Gıyasettin Bingöl şahsında tüm ailesine ilçemiz ve ilimiz adına içten şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Burayı büyütmek istiyoruz. Çünkü Varto çok güzel bir yer. Hem fiziksel olarak güzel, doğası güzel, mimarisi güzel, insanı güzel, sosyal hayatı güzel. Hem de Muş'a daha da yakın. Dolayısıyla büyüme potansiyeli çok yüksek olan bir yer. İnşallah önümüzdeki dönemlerde hep birlikte bu potansiyeli kullanalım ve buradaki hem bölüm sayımızı arttıralım hem öğrenci sayımızı arttıralım.
Burada eğitim görecek öğrencilerimizin ülkemize, vatanımıza, milletimize birer değer katması ümidini hep birlikte taşıyoruz. Hayırlı olsun.
Çok böyle insanın arzu ettiği, ulaşmak istediği. Ben çok okul yaptım, kendime de çok okul yaptım, devlete de yaptım. Ama bu Varto'ya yaptım. Özellikle o kadar önemsiyorum ki imkanlar olsa dahasını da yapalım. Bugün çok mutluyum, gururluyum.
Diye tabir ediyoruz o zaman Başbakan Yardımcısı, pardon hocam, Başbakan Yardımcısı. Belki hocam hesap almak isterseniz karşınıza çıkacak ilk site BKM'dir. Doğru. Evet, çok.